Herkese merhabalar arkadaşlar. Pera Gayrimenkul'den Hakan ARABACI ben. Bugün Didim Hisar Mahallesi'nde sizlere mükemmel bir fırsat tanıtmaya geldim. Daha önce de burada çekim yapmıştık. Çekimi yaptığımın ikinci veyahut da üçüncü günü o zaman o fırsat olan villa satılmıştı. Yine müteahhitin dışarısında mal sahibinden satılık olan bir villa getirmiştim sizlere burada. O ön taraftaydı, ön cepheye bakıyordu. O zamanlar bile çok uygun bir rakamdı. Müteahhitin hemen hemen 500 bin lira altında bir rakam söylemiştik sizlere. 2-3 gün içerisinde kaporası alınmıştı. 15 gün içerisinde zaten tapusu yapılmıştı. Orası satıldı. Şimdi arkadaşlar burada bu sitede güncel rakamlar 4.750 ile 5.250 arasında değişiyor. Çünkü dörtlü olan villalar var, ikili olan villalar var, üst tarafta kalanlar var, deniz gören var, arada kalan var. Şimdi çok fazla da satılık kalmadı. Biz sizlere şöyle hemen gösterelim Baran. Buradaki hemen hemen köşe taraftaki diyebiliriz. Yani burayı baz alacaksak eğer buradaki bahçe alanını ve havuza baktığımızda şuradaki köşede kalan villayı sizlere 4 milyon 250 bin TL son rakam, pazarlıksız son rakam olmak üzere sizlere burayı tanıtıyoruz arkadaşlar bugün. Havuzlu sitedeyiz. 10 adet villadan oluşan bir sitedir. Burası ortada gördüğünüz gibi L şeklinde gelen güzel bir havuz alanımız var. Arkadaşlar maliyeti bu fiyat. Şu anda bu arsanın toplam hepsini bile alsanız, yapmak isteseniz şu anda 4.250'lere mal belki eder, belki edemezsiniz arsa payıyla beraber. O yüzden sizlere şu anda maliyetine satılık olan bir villa tanıtıyoruz. Kesinlikle çok mantıklı. 4 milyon 250 bin TL son rakamdır. Pazarlık beklemeyin. Zaten 4.750'lerden düşmüş olan bir rakamdır. Burası da müteahhit firmadan değil, mal sahibinden satılık olduğu için bu rakamlara satılacak. Acil olarak nakite çevrilmesi gerekiyor buranın. Şimdi şuradaki havuzu da şöyle bir tarayalım. Şimdi gördüğünüz gibi L şeklinde gelen bir havuz alanımız var. Köşe tarafta alüminyum korkulukları çevrilmiş bir çocuk havuzumuz var. Aralarda böyle villalarımızın aralarında sitelerde gördüğünüz gibi yeşil alanlarımız hepsinde mevcuttur. Şimdi burada terasımız var. Teras katımız kapalı. İskan aşaması arkadaşlar, iskan aşaması şu anda belediyenin içerisindedir. Evrakları sorgulatabilirsiniz. Çok kısa bir zaman kaldı. Çok kısa bir zaman içerisinde iskan da alındıktan sonra çatılarda, teraslarda açılacak. 2,5 katlı terası olan bir villa haline gelecek. Şimdi hemen başlayalım villamızı tanımaya. 4.250 arkadaşlar, 01 villadır. Havuzlu site içerisindedir. Hisar Mahallesi'nde, Sağtur mevkisine yakın Anadolu Otel plajı, Sağtur plajı, Huzur sitesi, Denizli Öğretmenler Sahili bu bölgeye yakın bir konumdadır. Buradan yürüyerek gidemeseniz bile arabayla ortalama 4-6 dakika içerisinde bu anlatmış olduğum sahillere, plajlara erişim sağlayabilirsiniz. Kapıyı açtık. Kapıyı açtığımızda direkt salon mutfak alanı bizleri karşılamaktadır. 60'a 120 seramiklerimiz var. 60'a 120 beyaz seramiklerle döşenmiş olan bir zemin tabanımız var arkadaşlar. İki tane sürgülü kapı bırakılmış. Otomatik panjurlarımızın hepsi net bir şekilde çalışmaktadır. Elektriklerimiz zaten evimizin içerisinde var. Spot aydınlatma, asma tavan, avizeler takılmamış henüz. Buradaki otomatik panjurlarımızın hepsi bu şekilde sorunsuz olarak çalışmaktadır. Antrasit gri pimapenlerimiz var. Hemen bu tarafa doğru ilerleyelim. Evimizdeki tek dezavantaj bana göre mutfak birazcık küçük ama fiyat kıyaslaması yaptığımız zaman zaten bu villanın emsalleri 5 milyon olacağı için bu mutfağı artık bu şekilde değerlendirmeniz gerekir. Birazcık yazlık havasında olan bir villa. L şeklinde gelmiş. Yine buzdolabı yerimiz, ankastre seti ve bulaşık makinesi koyabileceğiniz bir alanınız mevcut. Üst tarafta da lake beyaz dolap kapaklarımız takılı. Burada da arkadaşlar merdiven altına gelmiş bir lavabomuz bulunuyor. Hemen üst katımıza doğru çıkışımızı sağlayalım. Merdivenlerden çıkarken hemen merdivenlerin sağ tarafında antrasit gri alüminyum korkuluklarımız var. İlk kapıdan başlamak istiyorum. İlk odadan, özür dilerim. Buradaki odamız biraz küçük. Ortalama 8-10 metrekare genişliğinde bir odadır. Odanın içerisine girdiğimiz zaman laminat parke çalışmasını görüyorsunuz. Süpürgeliklerimiz de aynı şekilde parke deseniyle devam etmiş. Kapılarımız ve pervazlarımız bembeyaz olarak tasarlanmış. Normalde buralarda Fransız balkon oluyor ama birazcık çıkma yapılarak şöyle ön tarafa doğru, balkona doğru çıkış yapabiliyoruz. Buradan havuz manzaramız var. Havuza bakıyoruz. Bu cephemiz bizim doğu cephesi. Villamızın ana tarafı, bu tarafa doğru bakan yerimiz güney cephesi. Teras da açılırsa eğer güney cepheye bakacaktır. Burada bir ortak kullanım banyo lavabo alanı var ki gerçekten birçok villadan çok çok daha büyük bir banyo, lavabo metrekaresine sahip olduğunu söyleyebilirim sizlere. Bakın burası bizim duşakabinimiz. Oldukça geniş, ferah, rahat bir duşakabinimiz var. Sağ tarafı sabit, sol taraftan bu şekilde sürgülü, altları da buğulu bir cam yapılmış. Yine antrasit gri tonlarına yakın bir fayans modeli zeminden başlayarak tavana kadar çıkmış. Burada Kale markanın bir gömme rezervuarı var. Şu bölme çamaşır makinesi ve üst tarafa termosifon gelecek şekilde ayrılmış olan bir bölmedir. Burada da güzel bir Hilton lavabo takımımız var. Aynalı dolabıyla beraber. Şimdi orta kattaki ana yatak odası olarak kullanacağınız yer burası arkadaşlar.
Bu odamız ortalama 17-18 metrekare genişliğinde gayet güzel, tam kare şeklinde gelmiş. Mobilya döşeme durumunu da çok net bir şekilde burada döşeyebileceğiniz bir metrekareye sahip olduğunu söyleyebilirim. Televizyon için burada bir girişimiz var. Buraya televizyonunuzu koyabilirsiniz. Dolap istenirse buraya, istenirse bu tarafa gelebilir. Doğalgaz tesisatlarımız zaten hazır olduğunu söylemiştik. Yatak başlığı yerimiz burada. Yatak başlıklarının üst taraflarında tesisatlar bırakılmış. Buralara işte gece lambası, aplik bırakabilirsiniz. Tavan yüksekliğimiz gayet yeterli. İki tane oda gezdik orta katta. Şimdi üst kata doğru çıkış yapıyoruz. 2,5 katlı triplex bir villa burası. Şimdi burası bizim ara koridor alanımız. Şuradan başlamak istiyorum. Çatı katındaki odamız burası. Biliyorsunuz ki çatı katlarında ilk önce dikkat etmemiz gereken şey tavan yüksekliği arkadaşlar. Tavan yüksekliğine baktığımızda gayet güzel, geniş bir alanımız bulunuyor. Şimdi buralar daha henüz yapılmadı. Teraslar açık. Yani mesela burada şu anda yerde sular var. Yani teras su mu almış demeyin. Mesela Baran istersen burayı ufaktan gösterelim. Sonra zaten birazdan geleceğiz. Bakın buralar zaten komple açık şu anda. Komple açık olduğu için şimdi bu sistem nedir? Normalde belediye burada terasların kapalı olmasını istiyor. Genel olarak Didim'in %80'inde bunu istiyor. Buradaki gidişat da işte bunlar bu şekilde kapatılıyor. İskan alındıktan sonra bu teraslar kaldırılıyor. İster kaldırılır, ister bu şekilde devam ettirilir. O artık kişinin kendi isteğine kalmış bir durum olduğunu söyleyebilirim sizlere. Siz burayı teslim alırken tabii ki de bu şekilde teslim almayacaksınız. Tüm eksikleri giderilecek. Hatta kalkan bir boya veyahut da vesaire herhangi bir yıpranmış yer. Mesela buralara baktığımız zaman bu boyalar hep buradan akmış. Bunların temizliği tabii ki de yapılıp tam teşekküllü bir şekilde sizlere teslim edilecektir. Şimdi burası birazcık dar. Kapının arkasında bir duş almak için yerimiz var. Burası Hilton lavabo takımı. Burada da gömme rezervuarımız var. Şimdi şöyle de güzel bir olayımız var. Bakın fark ettiyseniz ara koridorumuz var. Sağ taraftan kapıdan odaya çıkıyoruz. Odadan terasa çıkabileceğimiz bir alan var. Bir de buradan terasa çıkabileceğimiz bir alanımız var. Bence burada bitirmeyelim videoyu. Hemen aşağı tarafa doğru inelim. Aşağı tarafta da kısa bir bilgilendirme yaptıktan sonra videomuzu sonlandıralım.
Evet arkadaşlar, havuz alanımıza geldik. Villamızı gezdik. Gördünüz, elimizden geldiğince sizlere her şeyini anlatmaya çalıştık. Tabii ki de evimizin içerisinde ufak tefek eksikler var ama dediğim gibi bunlar zaten sizlere teslim edilirken tüm eksikleri giderilip teslim edilecek. Sonuçta sıfır bir ev alıyorsunuz. Mal sahibinden alsanız bile sıfır aldığınız için tabii ki de mesuliyet müteahhitte oluyor zaten. O yüzden 4 milyon 250 bin TL satış rakamını düşünerek hareket etmenizi istiyorum. Burada bu sitede şu anda 5 milyonun altında yerler yok. Belki pazarlıkla maksimum 4.750'lere kadar inebileceğiniz bir yer bulabilirsiniz ama onun altında şu anda burada satılık olan villamız yok. Mükemmel bir fırsat. Havuz başındasınız. Hisar mahallesindesiniz. Ön tarafınız komple yeşillik, doğanın içerisindesiniz. Buradan aşağı tarafa doğru indiğimizde ise araçla 4-5 dakika içerisinde, bakın az önce de söyledim, şimdi de söyleyeyim. Sağtur plajı, Huzur sitesi, Denizli Öğretmenler sitesi, Sedefkoy, bu tarz halk plajına açık olan sahildeki yerlere buradan 5-6 dakika araç ile gitme mesafesiyle erişim sağlayabilirsiniz. Bunların hepsini de internete yazıp bakabilirsiniz. Çok güzel sahiller, çok güzel koylar var burada. Ortada güzel bir havuzumuz var. 10 adet villadan oluşan bir site içerisindeyiz. 4 milyon 250 bin TL maliyetine satılık olan bu villayı sizlere sunduk. Bence elinizi çabuk tutun. Geçen sefer video çektiğimizde 2-3 gün içerisinde kaporası alınmıştı. Fırsatları değerlendirin, aksatmayın ki kazanın. Kendinize iyi bakın. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.